Önceki derslerimizde Flash'a eklemiş olduğumuz bitmap resimlerini vektöre nasıl çevireceğimizi görmüştük. Ancak Flash'ta oluşturmuş olduğumuz metinleri de bazı hallerde vektöre çevirmemiz gerekmektedir. Bunu da farklı bir metotla yaparız. Örneğin sahnemize Flash şeklinde bir yazı yazıyorum. Bunu da biraz büyütüyorum. Şu an oluşturmuş olduğum metin tek bir parça halinde görünmektedir. Ancak istersem burada yer alan bütün harfleri ayrı ayrı metin kutularına da çevirebilirim. Bu işlemi yapabilmek için üst menüde yer alan Modify, ardından Break Apart kısa yol tuşu kontrol B'dir. Seçmem yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi her bir harf ayrı ayrı kutucuklara ayrıldı. Ancak bunlar hala font yapısıyla görünmektedir. Düzenlenebilir. Şimdi bunları bir de vektöre çevirelim. Bunu yapmak için ise tekrar metinleri seçiyorum. Yine ardından üst kısımda yer alan Modify, ardından Break Apart'a tıkladığımda gördüğünüz gibi vektöre çevirebiliyorum. Bunu da nereden anlıyorum? Mesela H harfini seçip burada gördüğünüz gibi uzatmalar yapabiliyorum, çekmeler yapabiliyorum. Flash'ta tasarımlarınızı yaparken bazen özel fontlar kullanıyorsanız bu fontlar karşı taraftaki bilgisayarda bazen olmayabilir. Bu nedenden dolayı özel fontlar kullandığınızda bu tür vektöre çevirme işlemlerini yapmanız gerekmektedir. Ayrıca animasyon oluştururken eğer animasyonda bu tür fontlar varsa bunları da mutlaka vektöre çevirmeniz gerekir. Böylece daha kaliteli bir etki yakalamış olursunuz. Mesela bunu da şöyle bir örnek üzerinde görelim hemen. Yapmış olduğum yazıyı siliyorum. Tekrar flash yazıyorum. Bunu da bir movie clip'e çeviriyorum. Ardından timeline'da şöyle basit bir animasyon oluşturuyorum. Bu animasyonda metin kutumu biraz döndürüp uzatıp çekmeyi planlıyorum. Şöyle uzatıyorum. Biraz döndürüyorum. Bir animasyonun etkisine bakıyorum. Gördüğünüz gibi döndürme işlemi yaptığım için metin kutusu görünmez oluyor. Bunu da düzenleyebilmek için animasyon içerisine girip burada oluşturmuş olduğum metni kontrol B tuşuna iki defa basarak vektöre çeviriyorum. Tekrar sahneye dönüş yapıyorum. Animasyonu da görmüş olduğunuz gibi bu şekilde onarmış oluyorum.